Açayım.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Erselehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu aled-dini kullih ve kefa billahi şehida. Ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Müslümanın e, akidesinde ahiret inancı, aşağı yukarı bu konuyu altı hafta işledik. Bu haftada yine aynı konu üzerinde duracağız. Değerli kardeşlerim, ahiret dediğimiz bu alem için son, kıyamet dediğimiz yeni bir alemin oluşması. Geçenki dersimizde hatırlayacağınız gibi bu kıyamet denen olayın tahakkukundan önce onun yaklaştığını bildiren bir takım alametler vardı. Biz bunları büyük alametler, küçük alametler diye iki kısma ayırmıştık. Son olarak Yecüc ve Mecüc olayını kıyamet alameti olarak söylemiştik. Bugün o alametleri daha fazla e, detayını alırsak ders haddinden fazla uzuyor, onu bıraktım. Siz inşallah Kur'an-ı Kerim ve sahih hadisler çerçevesinde bakarsınız diğer alametlere de. Ben artık kıyametin kopuşuyla ilgili delilleri size arz etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, ayet-i kerimelerde geldiği gibi bu alem yerini bir başka aleme terk ediyor, değiştiriyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Min hemzihi ve nefhihi ve nefsihi. Yevme tubeddelul ardu gayrel ardı ve semavat ve berazu lillahil vahidil kahhar. Kıyamet gününde yer bir başka yere ve gökler de bir başka göklere tebdil edilir. Bütün mahlukat tek ve kahhar olan Allah'ın huzurunda durur. Bu ayet genel bir bilgiyi ifade ediyor. Bunun inşallah detayına geçeceğiz. Burada yeryüzünün, şu anda içerisinde yaşadığımız bu yeryüzünün bir başka yerle değiştirileceği, hakeza göklerin de yine bir başka göklerle değiştirileceğini bildiriyor ayet-i kerime bize. Kur'an-ı Kerim bütünlüğü içerisinde gücüm nispetinde ısrarla aramama rağmen, yani bu kıyametin ta insanların e, hesabını görünceye kadar sur diye ifade edilen, sura üflenme diye ifade edilen bu olayın kaç kere tahakkuk edeceği benim e, tefsirlerde üç diye adlandırılıyor. Benim kendi tespitime göre bunun dört olduğu, Allah en doğrusunu bilmekte. Bu sura üflenme olayıyla oluyor bu iş. Şimdi bu sur nedir? Kardeşlerim, kıyametin kopuşu bununla oluyor. İsrafil aleyhisselam dört büyük meleklerden bir tanesidir bu. Bu görevi Allahu Teala ona tevdi ediyor. Sura üfleme işini. Bu sur denen şey e, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tefsirinde el-karn diye ifade ediliyor. Karn kelimesi kardeşlerim boynuz demektir. Eskiden e, ileri mesafelere sesi duyurmak için sesi yükseltici elektronik aletler yoktu. Onları bir şekilde değişik o e, e, şeyle, boynuzla bu işi yapıyorlardı. Ona e, onu bir takım e, tedavülden, e, terbiyeden geçirdikten sonra ona üflüyorlardı. Çok uzun mesafelere o sus, ses ulaşıyordu. Bununla haberleşiyorlardı. Kur'an'a baktığımız zaman sesle, çığlıkla, diğer bir tabirle bir takım kavimlerin helak olduğunu görüyoruz. Ses korkunç bir şey. O yani çok yükseğe çıktığı zaman bir takım şeyleri yok edebiliyor. Yani günümüzde de bu var. Ee, Bu sur İsrafil Aleyhisselam'a tevdi edilen ve üflenmesi kendisine emrolunacak olan şey, alemin yok olmasına sebep olan bir ses. Öyle bir ses çıkartıyor. Bu benim tespitime göre dört kez olacak. İlki, ilki Surul Feza diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Korku, dehşet, insanı dehşete düşüren, korkuya sevk eden bir ses. Burada Allahu Teala <clears throat> Neml suresinde bu olayı bize bakın nasıl anlatıyor. Ve yevme yunfahu fis-suru fe fezi'a men fis-semavati ve men fil ardı illa men şa'allah. Allah'ın dilediğinin dışında sura üflendiği gün göklerde ve yerde kim varsa hepsi korku ve dehşete kapılır. Bu ilk oluyor. Bunun akabinde ikincisi gelecek. Onda da bütün canlılar yok oluyor. Bu birincisinde kardeşlerim e, <clears throat> Allahu Alem e, orada henüz daha e, hem dünyada hem hem yerde hem göklerde canlılar halen yaşamını devam ettiriyor. Bu kıyametin artık bilmiyorum doğru tespit ediyorsam son bir alameti. Bu korku sayhası, suru son bir alamet artık. Allahu Teala'nın bütün mahlukatına vaat ettiği kıyametin tahakkuku bununla biliniyor. Bunu da Allahu Teala Kaf suresi yirmide ve nufuha fis-sur sura üflenmiştir. Zalike yevmul vaid. İşte Allahu Teala'nın vaat ettiği, gerçekleşmesi için ahdettiği, söz verdiği tahakkuk etmiştir diyor. Bunun akabinde ikinci sur ki Allahu Teala'nın dilediği dışında göklerde ve yerde bütün canlılar yok oluyor bununla. Hayat duruyor tabir caizse bununla. Bu surla nelerin tahakkuk edeceğini Kur'an-ı Kerim bize birçok ayette, değişik surelerde anlatıyor. Ben onların hepsini size burada okuyacağım. Toplayabildiğim kadarıyla.
وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ اِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهِ. Sura üflendiğinde göklerde ve yerde kim varsa hepsi cansız olarak yere düşmüştür. Ancak Allahu Teala'nın istisna ettiği bunun dışındadır. Bu surda bu surda Allahu Teala'nın bir takım istisna ettiği varlıklar var. Şimdi bu sur ile beraber yerde ve gökte bütün canlılar, hayat taşıyan varlıklar cansız olarak ölüp yere düşüyor. Ancak bundan Allahu Teala bir takım istisna ettiği varlıklar var ki biz onun ne olduğunu bilmiyoruz. Burada anlatmıyor. Burada anlatmıyor onun ne olduğunu, o varlıkların. Şimdi yeryüzündekilerin insanlar, cinler ve hayvanlar olduğunu biliyoruz canlılar olarak. Bunların tamamının yok olduğunu ifade ediyor. Bir de göklerde diyor Allahu Teala. Göklerde ifadesiyle de bununla meleklerin de istisna ettiği varlıkların dışında meleklerin de yok olduğunu anlıyoruz. Çünkü meleklerin gökte olduğuyla ilgili haber Kur'an-ı Kerim'de kesin. Sonra bu sura üflenme ile kardeşlerim bakın ne diyor ayet-i kerime? فَاِذَا نُفُخَ فِي السُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ. Bir kez sura üflendiği vakit neler olacak? Bu ilk sura üflenme diyor Kur'an-ı Kerim. Bu ilki diyor. O korku ve dehşetin dışında bu ilk olarak. وَهُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ وَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً. Yer ve dağların tamamı mekanından kaldırılır. Onlar birbirine çarparak toz zerresi haline dönüştürülür. Şu gördüğümüz dağlar var ya, bunun hepsinden bahsediyor Allahu Teala. Bunu değişik ayetlerde farklı farklı ifade ediyor. Birinci ayet Hakka suresi bu şekilde geliyor. Ve suyyiretil cibalu fekânet seraba. Dağlar yürütülmüştür, seraba dönüşmüştür. Bir başka ayet bu şekilde anlatıyor olayı. Serap bildiğiniz gibi kardeşlerim hakikati olmayan, varmış gibi sanılan bir şey. Dağlar yürütüldükten sonra bu hale dönüşeceğini görüyoruz burada.
Ve yes'elûneke anil cibal. Sana dağları soruyorlar. Fekul yensifuha rabbi nesfa. De ki Rabbim onları kül gibi ufalayıp savuracaktır. Fe yederuha qa'an safsafa. Onların mekanını bomboş bir alana çevirecektir. La tera fiha ivecen ve la emta. Sen orada ne bir eğrilik ne de bir tümsek bulamazsın. Bu yer ve dağlarla ilgili o kıyamet için üflenen surdan sonra yer ve dağlar için ifadeler, açıklamalar. Bir de göklerle ilgili var burada. وَاَنْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَ. Gök yarılmıştır. Bir de o o gün dökülmüş saçaklara dönmüştür. Şimdi ayeti kerimenin tam kastettiği manayı anlamak için tavan şöyle çökse bir takım şeyler aşağıya dökülür, bir takım şeyler de sarkar böyle. Göğü böyle tabir ediyor Allahu Teala burada. Diyor gök yarılmıştır, o çökmüştür, sanki dökülmüş saçaklar gibi. Bu ayeti kerime Hakka'da geliyor. İnfitar suresi yine aynı konuya İze semaun fatarat, gök yarılmıştır ifadesiyle tekrar ona dikkat çekiyor Allahu Teala. İze şemsü kuvveret, bir de güneş dürülmüştür, yok edilmiştir. Ve izen nucumun kederet, yıldızlar ise patır patır yere dökülmüştür. Ve izel biharu fuciret, denizlerse kaynatılmış, taşmıştır. Şimdi bunlar yeryüzüyle gökyüzü, gökyüzüyle ilgili kıyametin kıyametin tahakkuku için sura üflendikten sonraki halini anlatıyor bu ayet-i kerimeler. Üçüncü bir sura üfleyiş var kardeşlerim bundan sonra. Yani bunlar bize yeryüzünün tamamının, gökyüzünün tamamının yok olduğunu ifade ediyor. Değişik lafızlarla. Mesela bir ayeti kerimede Allahu Teala gökleri gökleri içerisine önemli şeylerin not edildiği kayıt defterlerinin dürülüp kaldırıldığı gibi göklerin dürüleceğini ifade ediyor. Bir başka ayet-i kerimede yine.
Bundan sonra üçüncü bir sura üfleyiş var ki bu tekrar dirilme için. Yani bu arada Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği, hadis-i şeriflerde ifade ettiği birçok e, hükümler var ki o yani yok oluşla tekrar diriliş arasında bir zaman var. Allahu Teala'dan gayrı hiçbir varlığın olmadığı bir zaman dilimi o. Mesela Allahu Teala yedi kat göğü avucunun içerisinde toplar. Ve bütün mahlukat yoktur o anda. Ey yeryüzünün sahibi olduğunu iddia eden, yeryüzü benimdir diyen o müstekbirler, o krallar nerede? İşte yeryüzünün de gökyüzünün de yegane sahibi benim der, nida eder diyor bir hadiste Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onun ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O hususta fazla yani o yok olma ile yeniden yaratılma arasındaki geçen müddetin, zamanın ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Sonra Allahu Teala yine Kur'an-ı Kerim'de insanların tekrar dirilip alemlerin Rabbinin huzurunda hazır bulunacağı bir üçüncü sur var. Buna işaret, işaret eden ayetleri ben size aktaracağım. ثُمَّ نُفِخَ ف۪يهِ اُخْرَى فَاِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. Sonra tekrar bir kere daha sura üflenir. Bir de bakmışsın ki onlar kalkmışlar, kabirlerinden kalkıp çıkmışlar, bakmaktadırlar. Hayret içerisinde, şaşkınlık içerisinde ne olacak? يَوْمَ يَسْمَعُونَ الصَّيْحَةَ بِالْحَقِّ ذَٰلِكَ يَوْمُ الْخُرُوجِ. O gün sayhayı yani suru hak olarak işitirler. İşte o gün çıkış yani kabirlerden çıkış, tekrar dirilme günüdür. يَوْمَ تُشَقَّقُ الْأَرْضُ عَنْهُمْ. Yer onların üzerinden yarılır ve onlar kabirlerinden çıkarlar. Zâlike haşrun, işte bu toplanma vadidir. Aleyna yesir, bu ise bize çok kolay. Yani bu tekrar diriltme ve insanları tekrar bir araya getirme, mahlukatı tekrar bir araya getirme bize çok kolaydır diyor ayet-i kerime.
وَنُفُخَ فِي السُّورِ فَاِذَا هُمْ مِنَ الْاَجْدَاسِ اِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. Aynı olayı değişik bir ayette sura üflenmiştir. Bir de onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşarak akın etmektedirler. يَوْمَ اِذٍ يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا اِوَجَ لَهُمْ. O gün onlar davetçiye tabi olurlar. Onu asla gözlerinden kaybetmezler. Ve haşatir ve haşatil esvatu lirrahman. Sesler Rahman için kısılmıştır. Fela tesma'u illa hemsa. Fısıltıdan başka sen hiçbir şeyi işitemezsin, duyamazsın. Yani herkes sesini kesmiş, dehşet içerisinde kabirlerinden çıkmış, önlerinde bir davetçi var. Onları mahşere götürecek. Onları mahşere sürükleyecek bir davetçi var. Ona gözlerini dikmişler, ondan gözlerini ayıramazlar diyor ayet-i kerime. Bunu Allahu Teala bize Enbiya suresi yüz dörtte dirilmeyi, bakın ne diyor? Kema bede'na evvele halqin nu'idu. İlk yaratmaya başladığımız gibi tekrar iade ediyoruz, ederiz. Va'den aleyna, bu bizim üzerimizde vaadimizdir. İnna kunna failin, kuşkusuz biz bunu yapacağız, biz bunu yerine getireceğiz buyuruyor. Kabirlerden insanlar dirildiğinde kardeşlerim, Allahu Teala'nın vaadi gerçekleşip de tekrar dirilme tahakkuk ettiğinde söz konusu olduğunda İsrafil Aleyhisselam sura üflüyor ve bütün Adem'den son insana kadar bütün cinler ve tekrar hayat bulmasını istediği hayvanlar can buluyorlar. Hepsi kabirlerinden çıkar, çıkıyorlar dışarıya. Şimdi ayeti kerimede ilk yaratmaya başladığımız gibi onu tekrar iade edeceğiz diyor. Yani ilk yaratılma nasılsa kabirden çıkma aynı şekilde. Nasıl biz annemizin karnından hiç giysisiz olarak dünyaya geliyorsak kabirden çıkış bu. Kabirden çıkış halimiz bu. İlk yaratılma haline dönüşümüz bu. Sonra kabirden çıkar çıkmaz başımıza ne geleceğini bilmediğimiz için bir davetçi Allahu Teala gönderiyor bizim için.
Herkes onun peşine takılıyor. Allahu Teala to- toplanma yeri anlamına gelen mahşer yerini tayin ediyor. Bir hadis-i şerifte, bir hadis-i şerifte Şam diyarının olduğu. Bugünkü manasıyla değil. Çünkü yer bir başka yerle kendisini değiştirecek diyor ayet-i kerime. Öyle bir alanı düş, düş, düşünmemizi, yani dümdüz bir ovanın oluşunu, orada hiçbir tümseğin olmadığını, böyle bir şey düşünmemizi istiyor. Çünkü o ova öyle. Sonra orada bir müddet bekliyoruz biz. Yani Allahu Teala'nın ahiret hesabına göre çok az ama bize göre çok fazla. Artık insanlar orada beklemekten, beklemekten çok bitkin bir hale geliyorlar. O beklemeden korkunç bir bitkin hale geliyorlar. Sonra hesabın başlaması isteniyor. O beklemeyi bize anlatan ayet-i kerimelere önce söyleyeyim inşallah size. يَوْمَ نُفِخَ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ اَفْوَاجًا. O gün üçüncü kez, benim hesabıma göre dördüncü kez sura üflendiği zaman siz gruplar halinde mahşere gelirsiniz. Bu bir, o kısımla ilgili birinci ayet. İn kânet illâ sayhaten vâhideten fe izâhum cemî'un ledeyna muhtarun. O sadece ve sadece bir sayhadır. Bir de onlar bizim huzurumuzda hazır bulunmaktadır. Yani toplanma yerinde hazır olmuşlardır. Bir başka ayeti kerime aynı konuyu anlatıyor. Ve nufika fissûru fecemânâhum cem'a. Sura üflenmiştir. Biz onları hepsini istisnasız orada toplamışızdır. Yevme yunfahu fissûru fenahşurul mücrimîne yevme izin zurqa. O gün sura üflenmiştir. Biz günahkarları, suçluları gözleri bulanmış bir halde haşrederiz. O mahşerin, mahşer yerinde toplarız. فَاِذَا نُفُخَ فِي السُّورِ فَلَا اَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. O son sura üflendiğinde onların araba, aralarındaki akrabalık bağları bitmiştir.
Akrabalık ilişkisi bitmiştir. وَلَا يَتَسَاءَلُونَ Birbirlerinin halini bile soramazlar. Birbirlerinin halini bile soramazlar. Öyle bir yer ki orası, bir başka ayeti kerimede Abese suresinde Allahu Teala'nın ifade ettiği gibi فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَ o kıyametin çığlığı geldiği vakit يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ kişi kardeşinden kaçar ve ummihi ve ebih annesinden ve babasından kaçar ve sahibetihi ve benih eşinden ve çocuklarından kaçar. لِكُلِّ امْرٍ مِّنْهُمْ يَوْمَ اِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ Her kimsenin o gün kendisiyle ilgileneceği bir işi var, bir durumu var. Yani kendisinden başkayı, başka kimseyi düşünemeyeceği, hatırlayamayacağı, onunla ilgilenemeyeceği bir işi vardır diyor Allahu Teala. Şimdi burada insanlar mahşerde toplanmış, ayet-i kerimelerin anlattığı gibi kimisi oraya grup halinde gelmiş. Kimisini Allahu Teala bir emirle orada hepsini bir arada toplamış ve suçluları, günahkarları çok dehşet, korku içerisinde olduğu için gözleri bulanmış bir halde, masmavi kesilmiş bir halde orada haşrederiz diyor. Böyle bir durumdayken akrabalık bağları da bitmiştir artık o anda. Kimse kimsenin halini soramaz. Hatta ve hatta bırak artık sormayı, kişi kişi arkadaşından, babasından, annesinden, hanımından, çocuklarından kaçıyor. Ve sadece ve sadece kendisiyle ilgileniyor. Nasıl ilgileniyor? Benim halim, akıbetim nedir? Nasıldır diye. Öyle bir konum, öyle bir makam ve mevki. Böyle bir durumda insanlar beklerken orada mahşerde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala'nın ve neb'aseke makamen mahmuda ayeti tecelli ediyor. Bütün insanlar artık, yani bizim başımıza gelecekler her neyse o gelsin artık bir an evvel dediğinde insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den uzun hadisin akıbetini söylüyorum. Sonun, son kısmını size naklediyorum. Müracaat ediyorlar Allahu Teala'ya. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o makamı mahmud dediği, yani hesabın başlaması için verdiği o makam tahakkuk ediyor. Bununla ilgili hadisi şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu anda bilmediğim, o anda Allahu Teala'nın bana ilham edeceği bir takım dualarla, sena ile Allahu Teala'yı tesbih ederim. Onlarla Allahu Teala'ya dua ederim ve e, insanların hesabının başlaması için ricada bulunurum diyor.
Bugünlük bu kadar olsun kardeşlerim. Çünkü biraz daha kendimde rahatsızlık hissediyorum. İnşallah geri kalan kısmını da haftaya hallederiz.